Geldiniz. Gerçeğin adresinde saatler on üçü gösteriyor. Ben İnci Bekarlı günün sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün İstanbul yağmurlu bir sonbahar gününe uyandı. Şimdi de aslında yağmur hafif hafif devam ediyor çevre illerde de. Trabzon'u da sel vurdu. Araklı ve Sürmene ilçelerinde sağanak nedeniyle cadde ve sokaklar su altında kaldı. Bazı hastaneleri su bastı, hastalar dışarı çıkarıldı. Şiddetli sağanağın sele dönüşmesi sonucunda bir kişinin kaybolduğu bildirildi. Trabzon'da Arsin, Araklı, Yomra ve Sürmene ilçelerinde etkili olan şiddetli sağanak yağışlar sonrası birçok bölgede sel ve heyelan meydana geldi. Sel, heyelan ve taşkınlar sonrası kentte birçok noktada rögarlar taştı, ev ve işyerlerini su bastı. Sele yakalanan yurttaşlar sığınacak yer ararken bazı yurttaşlar dükkanlara sığındı. Şiddetli yağışlar sonrası azgın sular önüne ne çıkarsa alıp sürüklerken iş makineleri kapanan yolları açmaya çalıştı. Araklı ilçesinde sağanağın ardından Özgen Mahallesi'ndeki Araklı Bayram Halil Devlet Hastanesi'nde su bastı. U M K ve AFAD ekipleri otuz sekiz hasta ve otuz personeli acil servis girişinden tahliye etti. Diğer hastalar ve personelin de tahliyesiyle hastane boşaltıldı. Trabzon Valisi Aziz Yıldırım, Trabzon'un doğu ilçelerinde özellikle de dağlık kesimlerde ve vadilerde büyük ve ciddi bir yağışın yaşandığını bildirdi.
Araklı, Arsin ve Sürmene ilçelerimizde büyük bir yağış oldu. Bir vatandaşımızdan haber alamadığımızı biliyoruz. Bu vatandaşımız da işitme engelli olduğu için cep telefonu falan da taşımıyor. Kendisine ulaşmaya gayret ediyoruz.
Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç de Araklı, Arsin, Sürmene ve Yomra ilçelerinin ortalamanın üzerinde yağış aldığını kaydetti.
Özellikle saat dört buçuk sularında Trabzon'umuzun doğu ilçelerinde Arsin, Araklı, Sürmene, Yomra'da dahil olmak üzere e, ortalamanın üzerinde bir yağış aldı. Biz dört ilçemizdeki yirmi sekiz mahallemizden iki yüz altmış beş ihbar aldık.
Trabzon'un Sürmene ilçesindeki taşkın ve heyelanlar sırasında kaybolan kişiyi arama çalışmaları sürüyor. Ve dönüyoruz dünyaya. İsrail saldırılarında durdurak bilmiyor. Hizbullah dün akşam yapılan İsrail saldırılarında üst düzey askeri komutanlarından İbrahim Akil'in öldüğünü duyurdu. Birleşmiş Milletler Lübnan'da çok sayıda sivil ölümlerine yol açan cihazların patlatılmasıyla ilgili siviller arasında korku yaymaya yönelik şiddet eylemleri savaş suçudur dedi.
İsrail ordusu Beyrut'taki saldırıda Hizbullah komutanı Akil'i öldürdüğünü açıkladı. Hizbullah yaptığı yazılı açıklamayla İsrail ordusunun Beyrut'a düzenlediği hava saldırısında hareketin üst düzey askeri komutanı İbrahim Akil'i öldürdüğünü doğruladı.
יחד איתו את שרשרת הפיקוד הבכירה.
Hizbullah hareketi İsrail'in Lübnan'ın başkenti Beyrut'a düzenlediği saldırıda üst düzey askeri komutanlarından İbrahim Akil'in öldüğünü bildirdi. İsrail'in Lübnan'ın başkenti Beyrut'un Dahiye mahallesinde hedef aldığı Tahsin Kod adlı İbrahim Akil'in Hizbullah'ın askeri kanadının iki numaralı ismi olduğu belirtiliyor. Yerel kaynaklara göre Tahsin olarak da bilinen Akil, Hizbullah'ın en yüksek askeri organı olan Cihat Konseyi'nin üyesi. Akil, Hizbullah'ın özel harekat sistemi ve elit birliği Rıdvan Gücü'nün komutanı olarak biliniyor ve gizliliğe önem veren, perde arkasında medyanın ilgi odağı olmadan çalışmayı tercih ettiği belirtiliyor. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Nisan iki bin yirmi üçte Beyrut'taki Amerikan Büyükelçiliğine bin dokuz yüz seksen üçte düzenlenen bombalı saldırının arkasında yer alan önemli isimlerden biri olduğu iddia edilen Akil hakkında bilgi sunanlara dört milyon dolara kadar ödül verileceğini duyurmuştu. Öte yandan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde İsrail'in Lübnan'daki siber ve hava saldırıları sonrası acil oturum düzenlendi. Yaşanan gelişmelerden üye ülkeleri bilgilendiren Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Volker Türk, Lübnan'da cihazların patlatılarak sivillere düzenlenen saldırıları dehşetle karşıladığını belirtti.
Söz konusu saldırılar yeni bir harp şekli teşkil ediyor. İletişim cihazları silaha dönüştürüldü ve market, sokak kenarları, evler, hastaneler ve üniversitelerde patlatıldı. Savaşların kuralları vardır ve tüm tarafları bağlar. Sivilleri korumak için gerekli her türlü önlemin alınması gerekiyor. Saldırılar orantılı olmak zorundadır. Uluslararası insan hakları hukukunun savaş zamanında bile her kişinin eşitliğini ve onurunu korumak için vardır. Siviller arasında korku yaymaya yönelik şiddet eylemleri savaş suçudur.
Bu korkunç olayın tek başına değerlendirilemeyeceğini vurgulayan Türk, olayın Gazze ve Batı Şeria ile Doğu Kudüs'te çığ gibi artan şiddetle bağlantılı olduğunu kaydetti.
But virtually all corners of Ukraine are affected.
Cezayir tarafından talep edilen oturumda Lübnan'a yönelik saldırıların bölgesel savaşı tetikleme riskine karşı uyarı yapıldı. Birleşmiş Milletler Siyasi İşlerden Sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Rosemary DiCarlo, cihazların patlatıldığı saldırıların ardından mavi hatta artan gerginliğin endişe verici olduğunu, Birleşmiş Milletler Lübnan Özel Koordinatörü Jeanine Hennis-Plasschaert'ın gelecek hafta istişareler için İsrail'e gideceğini bildirdi.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Muğla Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti. Ziyaretin ardından Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun sözleriyle siyaset gündeminde anayasanın dördüncü maddesinin kaldırılma tartışmasında Devlet Bahçeli'nin şaşı bakarız ifadesine oldukça sert bir yanıt verdi.
Ahmağa anlatır gibi tek tek söyledi. Buna rağmen anlamamakta ısrar ediyorlar. O zaman onların bile anlayacağı bir şekilde söyleyeyim. Biz anayasanın dördüncü maddesi olmasın diyoruz.
A K P'nin yeni anayasa için muhalefeti zorladığı günlerde siyaset gündemine bomba gibi düşen bu sözler uzun süre A K P tarafından yalanlanmayınca adeta A K P'nin neden anayasa değişikliği istediğinin ifadesi olmuştu. C H P ve diğer muhalefet partileri sert tepki gösterince A K P de kendi içlerinde böyle bir dertlerinin olmadığını ifade etmişti.
Anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili bizim açımızdan herhangi bir tartışma yoktur. Özellikle Cumhur İttifakı'nın böyle bir sıkıntısı, böyle bir derdi de yoktur.
A K P'nin açıklamasının ardından M H P lideri Devlet Bahçeli de açıklama yapmak zorunda kalmıştı.
Kim olursa olsun, hangi mevkide bulunursa bulunsun, anayasanın ilk dört maddesine şaşı bakanlar ve şaibeli tavır gösterenler bizim için yok hükmündedir. Ciddiye ve muhatap alınmaya değecek hiçbir yanları da yoktur.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Devlet Bahçeli'nin Hüdapar'a bu sözlerle tepkisine ilişkin Bahçeli'ye oldukça sert bir yanıt verdi.
Ama dün dedi ki ilk dört maddeye şaşı bakana biz de kötü bakarız, gönlümüzde yoktur bilmem ne. Sayın Bahçeli, vallahi gördüm. İlk dört maddeye şaşı bakmayı bırakın, ağzına geleni söylüyor da el ele tutuşmuşsunuz. Halay çeker gibi duruyorsunuz, şaşı gözlerle size bakıyor. Siz bu Hüdaparcının, siz bu Hüdaparcının elini daha ne kadar tutacaksınız?
Geçtiğimiz gece lüks bir telefon markası yeni ürününü satışa çıkardı. Her sene olduğu gibi millet kapısının önünde sabahladı. Uzun kuyruklar oluşturdu. Biz o kuyruklara alışığız aslında. Nereden? Kent lokantalarından. Yani bir tarafta yüz yirmi bin liralık telefon kuyruğu vardı. Bir tarafta da kırk liraya yemek yemek için kent lokantalarında oluşan ekmek kuyruğu.
Dışarıda yesek dört yüz lira, beş yüz lira. Dört çeşit sıcak yemek. Geliyoruz, yiyoruz ve gidiyoruz.
Konuşsak ne olur, hiçbir şey olmuyor. Aynı. Aynı tas, aynı ama. Ha, emekli.
Bin emeklinin maaşını bir kişi yerse Hayat budur.
Ülkede gelir adaletsizliği her geçen gün kendini daha çok gösteriyor. Bir tarafta gece boyu beklenen telefon kuyruğu var. Bir taraftaysa saatlerce beklenen ekmek kuyruğu.
Lüks telefonlar, lüks restorandakiler zengin, hep aynı zenginler gidiyor. Buradakiler değil. Halk bu esasında.
Türkiye yüzde doksanı çalışıyor, yüzde onuna bakıyor. İşte o telefon kulüp, kulüp kuyruğundakiler yüzde on. Yüzde doksan burada.
Türkiye'de zenginler ve yoksullar arasındaki makas açılıyor. Orta sınıf yavaş yavaş kaybolurken zengin daha zengin, fakirse daha da fakirleşti. Enflasyonun yansımasını da en çok yoksul kesim hissetti.
Ya her şey meydanda zaten. Neyini konuşacağım?
He, konuşmaya gerek yok, her şey.
Sinirleniyorum ya. Şaka gibi ya. Burada da kırk liraya askerlik ediyoruz bir saat. Öyle değil mi?
Hep geliyor musunuz buraya?
Her gün geliyorum tabii. İstanbul'da ne kadar İmamoğlu var, Ekrem İmamoğlu, hepsini biliyorum kent lokantalarında. Sabah evden çıkıyorum, dolaşıyorum. Bugün Üsküdar nasip oldu. Dün şeydeydim Sultanahmet'te. Evvelsi gün şeydeydim Çapa'da.
Buradaki kuyruk kadar oluştuğunu zannetmiyorum. Bence bu kuyrukta sabırla bekleyip sonuca ulaşan, yani sonuca ulaşmaktan kastım yemeğini yiyebilen insan, denizin üstünde yürüyebilen insandır.
Açlık ile tokluğun arası bir dilim ekmek. Bir dilim ekmek için de saatlerce ter döküyor yurttaş. Öğle yemeğini de uyguna yemek için kent lokantalarının yolunu tutuyor. Dışarıda yemek yemenin maliyeti iki yüz ila beş yüz lira arasında değişiyor. Çalışanların çoğu evden yemeğini götürmeye çalışırken kimisi ise gün boyu hiçbir şey yiyemiyor. Bir de alternatif olarak kent lokantalarını tercih edenler var. üç çeşit yemeği kırk liraya yiyebiliyorsunuz ama buraya da geldiğinizde sizi işte bu bitmeyen uzun kuyruklar karşılıyor. Hep böyle kuyruk oluyor mu?
Oluyor, çok oluyor. Her türlü insan var yani mevcut.
Peki bu uzun kuyrukları bekliyor musunuz çok?
Bekliyorum. Çünkü temiz yemek çıkıyor, güzel. Hem uygun fiyat olarak.
Bu kuyruklar hep oluyor mu burada?
Oluyor, devamlı oluyor. Eksilmiyor çünkü millet fazla para olmadığı için buralara gelip yiyorlar. Dışarıda daha fazla olduğu için.
Sen nasılsan öyle yönetilirsin abi. Gidişat budur yani. Hani baktığın zaman olay bu yani.
Bir tarafta millet yüz yirmi bin liralık telefonları alıyor, bir yer, bir tarafta da şirketler kapanıyor, iflas ediyor. Türkiye'de bu yılın Ocak-Ağustos döneminde kurulan şirket sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on dört virgül iki azalışla yetmiş bir bin altı yüz altmış bire geriledi. Aynı dönemde kapanan şirket sayısı ise yüzde yirmi beş virgül dört artışla on altı bin altı yüz otuz dörde yükseldi.
Şirketler ve iş yerleri kepenk kapatıyor. Yeni iş yeri kurmak artık risk haline geliyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ağustos ayına ilişkin kurulan kapanan şirket istatistiklerini açıkladı. Türkiye'de bu yılın Ocak-Ağustos döneminde kurulan şirket sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on dört virgül iki azalışla yetmiş bir bin altı yüz altmış bire geriledi. Aynı dönemde kapanan şirket sayısı ise yüzde yirmi beş virgül dört artışla on altı bin altı yüz otuz dörde yükseldi.
Buna göre Ağustos'ta kurulan şirket sayısı Temmuz ayına kıyasla yüzde dört virgül beş azalışla dokuz bin yedi yüz on üçten dokuz bin iki yüz yetmiş ikiye geriledi. Aynı dönemde kapanan şirket sayısı da yüzde otuz yedi virgül beş azalarak bin sekiz yüz altı oldu. Temmuz ayında iki bin sekiz yüz seksen dokuz şirket kapanmıştı. Ağustos'ta kurulan şirket sayısı geçen yılın aynı ayına göre yüzde on bir virgül yedi azalırken kapanan şirket sayısı ise yüzde beş virgül yedi artış gösterdi. Geçen ay kurulan altı yüz elli sekiz yabancı ortak sermayeli şirketin dört yüz altısı Türkiye, yirmi dokuzu İran, yirmi beşi Almanya ortaklı oldu. İşbaşı yapan yabancı ortaklı sermayeli şirketlerin yetmiş sekizi anonim, beş yüz sekseni limited şirket statüsünde faaliyet gösteriyor. Bu yıl söz konusu şirketlerin altı yüz kırk üçü belirli bir mala tahsis edilmemiş mağazalardaki toptan ticaret, iki yüz ellisi ikamet amaçlı olan veya ikamet amaçlı olmayan binaların inşaatı ve iki yüz otuz dokuzu işletme ve diğer idari danışmanlık faaliyetleri sektörlerinde kuruldu. Kurulan yabancı ortak sermayeli şirketlerin toplam sermayelerinin yüzde yetmiş üç virgül altısını yabancı sermayeli ortak payı oluşturdu.
Ticaret Bakanlığı'nın İsrail'e ihracatı yasaklamasına karşın İsrail İstatistik Enstitüsü'nün resmi dış ticaret istatistiklerine göre ticarete devam edildiği ortaya çıktı. C H P Genel Başkan Yardımcısı Volkan Demir, Türkiye'den iki bin yirmi dört Haziran ayında yaklaşık altmış, iki bin yirmi dört Temmuz ayında ise yaklaşık yetmiş milyon dolarlık ithalat yapıldığını ifade etti.
Ticaret Bakanlığı, İsrail'e ihracatın yasaklanması kararı sonrasında iki Mayıs itibariyle Türkiye gümrüklerinden İsrail'e yönelik herhangi bir ihracat işlemi yapılmadığını açıklamıştı. Bakanlık geçtiğimiz günlerde çıkan İsrail'le ticaretin üçüncü ülkeler üzerinden sürdürüldüğüne ilişkin iddiaları da yalanlamıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Ticaret Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Volkan Demir, Ticaret Bakanlığı'nın İsrail'le ihracat yapılmadığına yönelik açıklamalarının gerçeği yansıtmadığını belirtti.
Aylardır söylüyoruz, İsrail'le ticaret durmadı.
C H P'li Demir, İsrail İstatistik Enstitüsü'nün resmi dış ticaret verilerine göre ithalatın devam ettiğini açıkladı.
Üçüncü ülkeler üzerinden devam ediyor dedik. Ama bugün ortaya çıkan veriler başka şeyi de gösteriyor. İsrail'le ticaretin durması için gümrükten İsrail'e doğrudan malların çıkmaması yetmez. Bankacılık, son kullanıcı sertifikası, menşei kuralları, serbest bölgeler, antrepolarda düzenleme yapılması gerekiyor. Bunların hiçbiri yapılmadı.
İsrail'le üçüncü ülkeler üzerinden ticaretin engellemesi yoluna gidilmedi.
Bakanlığın verilerinde ihracatın olmadığını söyleyen Demir, İsrail'in verilerine göre ise Türkiye'den iki bin yirmi dört Haziran ayında yaklaşık altmış, iki bin yirmi dört Temmuz ayında ise yaklaşık yetmiş milyon dolarlık ithalat yapıldığının görüldüğünü ifade etti.
Bizim bakanlığın verilerine baktığımızda İsrail'e yapılan ihracat sıfır görünüyor. Ama İsrail İstatistik Enstitüsü'nün istatistik rakamlarına baktığımızda çok enteresan rakamlar var. Haziran iki bin yirmi dörtte İsrail'den altmış, İsrail Türkiye'den altmış milyon dolarlık, Temmuz iki bin yirmi dörtte de yetmiş milyon dolarlık ithalat yaptığını resmi verilerine yazmış. Bu malların üçüncü ülkeye bile sevk edilmeden nakliye sırasında evrak değişimiyle gönderildiğini işaret ediyor.
Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Strasbourg'da Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile daha sağlıklı ve kalıcı politikalar geliştirmek, diplomatik ilişkileri güçlendirmek amacıyla Avrupa Parlamentosu'nun yanında diplomasi ofisi açtı. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Strasbourg Diplomasi Ofisi açılışı dün gerçekleşti. Avrupa Alevi Çalıştayı programı bugün ve yarın da devam edecek. Şimdi Tele bir Avrupa temsilcisi Recai Aksu'ya bağlanıyoruz. Kendisi Çalıştay'da konuklarıyla beraber bizlere oradaki atmosferi aktaracak. Recai Aksu, merhabalar size ve konuklarınıza hoş geldiniz diyor. Sözü size bırakıyorum.
Evet değerli İnci, merhaba, iyi yayınlar. Evet, gerçekten şu anda Avrupa'nın merkezi sayılabilecek, Fransa'nın merkezi sayılabilecek aslında Strasbourg'dayız. Strasbourg'da da Avrupa Alevi Birlikleri Federasyonu senin de biraz önce ifade ettiğin gibi, söylediğin gibi bir çalıştay yapıyor ve dün de burada özellikle de Strasbourg şehrinde Avrupa Alevi Birlikleri, Avrupa Alevi Temsilciliği açıldı. Avrupa Alevi Çalıştayı yapılıyor şu anda. Konuklarım hem Türkiye'den hem Almanya, Almanya'dan, Avrupa'dan, Avrupa'nın çeşitli farklı bölgelerinden gelen dostlar var burada. Evet, Alevi, Ali, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu eş başkanı'dan başlayalım isterseniz. Evet, siz ne söylemek istersiniz? E, Nevin e, Kamil Ağaoğlu, siz ne söylemek istersiniz?
Kamil Ağaoğlu.
Sizi bir dinleyelim. Bu iki günlük gelişmeleri biliyorsunuz, bir özetleyebilir misiniz?
Evet. E, bu olanakları yarattığınız için çok, çok teşekkür ederiz. Evet, e, bugün Avrupa Alevi Hareketi, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu ve bileşenleri e, sizin de söylediğiniz gibi Strasbourg'da bir araya geldiler. E, Çalıştay şu anda, Çalıştay devam ediyor. E, Hüseyin Başkan dün e, e, bizim, e, daha, daha doğrusu, e, lobi çalışmalarını yapacağımız ofisimizin açılışında bulunduğu için o konuda kendileri, e, e, gerekli açıklamaları yap-, yapsınlar.
Evet.
Ama bugün burada tüm Alevi kurumları, Alevi Konfederasyonu tüm bileşenleri Türkiye'de dahil olmak üzere Alevi Hareketi kendi önüne, e, ciddi bir çalışma koydu. Bu, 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 bu çalışma, e, kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli yapacağı, yapması gereken tüm, e, e, çalışmalarını gözden geçiriyor. Bir nevi örgüt, e, kendine check-up yapıyor.
Evet.
Öyle diyelim.
Teşekkür ederim. Evet, e, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu e, eş başkanı e, Hüseyin Mart, e, ne söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle şunu şuradan başlayalım. Avrupa'ya Aleviler yaklaşık altmış yıl önce göç ettiler. Ee, o son otuz beş yılında örgütlediler, e, örgütlendiler. E, tam on dört ülkede örgütlenip fe-, ülke federasyonlarını kurduktan sonra Avrupa Alevileri Konfederasyonu kuruldu ve konfederasyonumuzun bünyesinde yaklaşık üç yüz tane cemevimizle Avrupa'da Alevilere hizmet veriyoruz. Burada vermiş olduğumuz hizmetlerin en başında da kendi inancımızın Avrupa'da da asimile olmadan kendi inancını, yolunu yaşayıp yaşatması ve geleceğe aktarması konusunda. Ee, tabii bunu yaparken de biz aynı zamanda Alevilerin hem yaşamsal hem inansal hem siyasi hem de kültürel, e, haklarını, demokratik haklarını, e, savunuyoruz Avrupa'da. Bu bağlamda da Avrupa Alevi Hareketi, e, hem Türkiye'de, Türkiye'deki Alevi kurumlarımızla birlikte hem Avrupa'daki konfederasyonumuzla birlikte özellikle de son süreçte özellikle A K P ile birlikte zirve yapmış asimilasyona, asimilasyon politikalarına karşı, e, bir duruş ortaya koymaya çalışıyor. Kendi, e, e, kendi bünyesinde, e, demokratik haklarını arıyor. E, tabii Avrupa'da son otuz beş yıllık örgütlenen Aleviler <laughs> Avrupa'da anayasal bütün haklarını elde ettiler. Ama maalesef Türkiye'de halen, e, anayasal hakları alınmadığı gibi çok farklı, e, özellikle de resmi ideoloji tarafından inkar politikaları ısrarla devam ettiriliyor. Bu da son derece rahatsız edici. Sonuçta Avrupa ve Türkiye anayasaları eşit, e, aynı maddeler yer almakta ama Avrupa Birliği, Avrupa devletleri Alevilerin bütün haklarını kabul ederken Türkiye'de bu, e, inkar politikalarının her, her anda, e, halen devam etmesi anlaşılır bir durum değil. O nedenle de bugün burada bir çalıştay yapıyoruz. otuz beş yılı değerlendiriyoruz ve bu otuz beş yılda inanç kurullarımızla, kadınlarımızla, gençlerimizle bundan sonraki süreci nasıl yürüteceğimizi konuşuyoruz, tartışıyoruz ve buradan çıkacak sonucu da, e, kamuoyuyla paylaşacağız. Ama şunu ifade etmek istiyorum ki Avrupa'da Aleviler nasıl bütün haklarını elde ettilerse, ki bugün Türkiye'den gelen kurum başkanlarımız da var, er geç eşit yurttaşlık temelinde hak ve özgürlükler, e, paydasında Türkiye'de de Aleviler anayasal haklarını alacaklar. Ama son cümlemde şu olsun: Avrupa'da örgütlenen Aleviler sadece Alevilerin hak mücadelesi için bir araya gelmiş bir örgütlenme değildir. Türkiye'de ne, ya da dünyanın neresinde olursa olsun kadına, çocuğa, doğaya, e, hangi tür şey, haksızlık varsa, kime inancından ve kimliğinden dolayı haksızlık yapılıyorsa aynı zamanda onların da sözcüsüdür, onların da temsilcisidir.
Aynı zamanda vicdanıdır. O anlamıyla da buradan da Avrupa'dan, Strasbourg'dan Türkiye'deki demokrasi mücadelesi veren herkese kucak dolusu selamlarımızı yolluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, e, aynı anda şimdi e, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu'nun Yol, Erkan ve İnanç Kurulu Başkanı Ecevit Emre. Ne söylemek istersiniz?
Öncelikle iki gündür sesimize ses olan e, Tele bir, e, Merdan Yanardağ abimin, benim de yakından tanıdığım Merdan Yan-, Yanardağ Beyefendinin nezdinde sizlere e, kurumum ve şahsın adıma e, şükranlarımı sunmak isterim. İki gündür sesimize ses oldunuz. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu için e, tarihsel yeni bir dönem e, başlamış bulunmakta. İnans-, inansal ve kurumsal birliğimizi pekiştirmek, inancımızı daha iyi yerlere taşımak için iki günlük bir çalıştay yaptık. Önümüze bir e, hedef koyacağız, bir vizyon, bir misyon. E, bunu da e, yarın e, bir deklarasyonla e, açıklayacağız medyaya. E, e, sizler de takdir edersiniz ki Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu büyük bir kurum. Avrupa'da birçok e, haklar elde ettik. Kamu tüzel kişiliği, hak eşitlik anlaşmaları, e, Alevilik kürsüleri, Alevilik teo-, teolojisi, işte, e, Viyana kürsüsü olsun, Hamburg kürsüsü olsun, e, televizyon üst kurulu olsun, orada da daimi üyesiyiz. E, birçok e, bakanımız, e, vekillerimiz var Avrupa, Avrupa Parlamentosu'nda. E, bunları daha ileri taşımak, çıtayı daha ileri götürebilmek için iki günlük bir çalıştay yaptık. E, ancak şunu buradan e, açıkça ifade etmek isterim. Dışarıdan ve içeriden gelecek asimilasyon ve inkar politikalarına dair e, bunlara Yol Erkan Kurulu olarak asla ve asla mü-, müsamaha göstermeyeceğiz, izin vermeyeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Arz ederim.
Çok, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Evet, e, evet Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkanı Seher Şengüllü Yılmaz'la birlikteyiz. Siz ne söylemek istersiniz? Türkiye'den geldiniz.
Evet, bugün Avrupa Birliği'nin kalbinde bulunmaktan tabii ki mutluluk duyuyoruz. Ee, Strasbourg'dayız ve dün bir diplomasi ofisi açılışı yapıldı burada. Ee, Türkiye Alevi Hareketi'ne şunu sö-, adına şunu söyleyebilirim. Ee, Türkiye'de günün sonunda Türk adaletinden istediğinizi alamadığınız için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne geliyorsunuz. Dolayısıyla bu diplomasi ofisi, e, hepimiz için çok önemli, çok stratejik bir, e, ofis. E, hep birlikte destek olacağız ve, e, hem Avrupa Alevi Hareketi hem Türkiye Alevi Hareketi, e, mücadeleyi birlikte büyütecek. Bu diplomasi ofisi çok önemli. Bugünkü çalıştayda da, e, nereye giderseniz gidin, dünyanın neresine giderseniz gidin, Alevilerin sorunları, e, temelde aynı. E, bugün bu sorunları konuşacağız. Bugün bu sorunlara, e, çözüm önerileri bulacağız. Avrupa'nın Türkiye'den, Türkiye'nin Avrupa'dan bir farkı yok. Sevgili başkanımın da söylediği gibi, e, onlar yıllar önce, e, kendi topraklarını terk ettiler, buralara geldiler. Ama görünen o ki hak mücadelesinde bizden bir adım da öndeler. Birbirimize ışık olalım, dayanışmayı büyütelim diyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet, Ercan Geçmez, e, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Genel Başkanı Ercan Geçmez. Ne söylemek istersin?
Ya Tele bir'de bizi izleyen dostlara selamlar, saygılar iletiyorum. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu e, emeği geçen herkesi kutluyorum. Çalıştay kıymetli konular seçilmiş, önemli konular seçilmiş. Birinci konusu Alevi anaları ve pirlerin sunumuydu. E, bu konulardan sonra dilerim e, bu çalıştay bir kitap haline getirir ve bir arşiv olur ve önümüze de bir yol göstermesi açısından önemli bir haritadır. Kıymetli bir çalışma, olması gereken çalışmalardan bir tanesi. Arkadaşlarımızı kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, e, Cuma Erçe, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri Genel Başkanı. Ne söylemek istersiniz?
Evet, Alevi Hareketi otuz beş yıl aşkındır sürdürmüş olduğu mücadelesini hem Türkiye'de hem de Avrupa'da önemli bir aşamaya getirmiş durumda. Dün e, açılan diplomasi ofisi arkadaşlarım da beyan ettiği biçimiyle önümüzdeki süreçte gerçekten e, eksik bulduğumuz diplomasi e, noktasında önemli bir işlevi yerine getirecek. Ama bugünkü çalıştay hem otuz beş yılın değerlendirilmesi hem de önümüzdeki sürece dair yol haritalarımızın belirlenmesi noktasında, yapacaklarımızın planlanması noktasında önümüze gerçekten önemli işler koyacak ve ışık tutacak. Bu önemli çalışmalarda emeği geçen, başta Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu olmak üzere onun bileşenleri ve tüm dostlara çok çok teşekkür ediyoruz. Yani Türkiye'de hem hak ihlalleri noktasında, hem asimilasyon noktasında, hem ayrımcılık noktasında bir abluk altında olan Aleviler ve Aleviler gibi tüm ötekiler açısından burada yürütülen bu çalışmaların sadece Hüseyin Başkan da belirttiği üzere sadece Aleviler için değil, bu hak ihlallerine maruz kalan tüm halklar için önemli işler yerine getirecektir. Yani sizin de bildiğiniz ve takip ettiğiniz üzere Türkiye'de bir maarif modeli yürürlüğe girdi. Bu maarif modelinin yol açtığı asimilasyon ve ayrımcı politikalardan sadece Aleviler değil tüm halklar etkileniyor ve bunun gibi onlarca, yüzlerce hak ihlalleriyle karşı karşıyayız. Bütün bunlara dair hem bu ofisin açılışı hem bugün yapılan çalıştay önemli işler yürütüyor. Ben de Pir Sultan Abdal Kültür Derneği adına buradayım. Herkese selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Evet, e, burada son olarak söylemek isteyen. Evet, e, siz ne söylemek istersiniz? İsminizi de söyleyin bir zahmet.
Adım Gülay Kurtyiğit, A B K Genel Sekreteriyim.
Evet, e, A-, A-, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Genel Sekreteri Gülay Kurtyiğit.
Evet. Ee, ben ne söyleyebilirim? Başkanların söylediğinin altını tekrar çiziyorum. En önemlisi şudur. Biz elbette ki onlarca yıl önce göç etmek zorunda kaldığımız Avrupa'da, yabancıda, diyarda, gurbette, e, hak sahibi olduk ve en üst anayasal hakları alabildik. Asimilasyona karşı, e, en e, yüksek, e, mücadeleleri veriyoruz. E, Türkiye'den öndeyiz bu bağlamda ama biz verdiğimiz eşit yurttaşlık ve, e, insan hakları mücadelesini, hak mücadelesini ka-, sadece kendi adımıza değil tüm insanlar için veriyoruz. Bunun altını tekrar çiziyoruz ve dayanışmamıza özgür, bağımsız ve demokratik ülkelere, dünya için herkesi de mücadelemize davet ediyoruz. Aşk ile.
Teşekkür ederim. Evet, kadınlarla ilgili özelliklerini söylemek isterseniz toparlamam gerekiyor. E, zaman kısıtlı biraz.
Evet, e, teşekkürler.
Buyurun.
Bizler de Le- Leyla Solmaz, Avrupa Alevi Kadınlar Birliği Genel Başkanıyım.
İsminizi söyler misiniz?
Bizler de üç gündür buradayız. Dün ofisimiz açıldı biliyorsunuz. Bu ofiste aynı zamanda Avrupa Alevi Kadınlar Birliği adına da çok önemli bir açılım. Çünkü kadın cinayetlerinin biliyorsunuz Türkiye'de olsun, Avrupa'da olsun yoğun olduğu, çocuk istismarlarının yoğun olduğu, bunlarla ilgili de bu büroda çalışmalarımız olacak. Buradaki bu konularda hep Strasbourg'daki e, kişilerle görüşeceğiz. Bugün de çalıştayımız var. Bugün, e, çalıştayımız bugün ve yarın. Bugün de e, çalıştayımızda geleceğimize yönelik Konfederasyon'un otuz beşinci yılını e, yapmış olduğu çalışmalar ve birimlerin geleceğe yönelik yapması çalışmalarını burada anlatacaklar. Biz de Kadınlar Birliği olarak geleceğe yönelik çalışmalarımızı burada bildireceğiz.
Evet, bir de gençlikten alalım. Siz Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu çok kısaca bitireyim istersen.
Evet, teşekkür ediyoruz Recai Aksu. Süremizin sonuna geldik bültenimizin şu anda.
Evet, son o zaman o zaman son olarak söyleyeyim bir iki cümle. Ee, evet, yani bu iki gündür burada süren bir şey var, çalışma var. Ee, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu'nun Uluslararası İlişkiler ve Diplomasi Bürosunu açtı. Avrupa Alevi Çalıştayı yapılıyor. Buraya katılanlar hak, hukuk, adalet diyorlar, insan hakları diyorlar, barış diyorlar, demokrasi diyorlar. Bunu da buradan belirttikten sonra Strasbourg'dan sizlere selamlar.
Teşekkür ederiz. Evet, Recai Aksu'ya teşekkür ediyoruz. Strasbourg'a bizden de selamlar olsun diyelim. Bültenimizin sonuna geldik. Bu bülteni de burada tamamladık. Saatler on beşi gösterdiğinde tekrar sıcak gelişmelerle karşınızda olacağız. O zamana değin hoşça kalın.
Kurt Seyit Şura, Sır, Unutkan Aşk gibi çok satan kitapların yazarı Nermin Bezmen, yaşamı, güncel konulara uzanan sohbeti, son kitabı Teo ile Cumartesi günü Başka Sohbetler'de Beste Açar'ın konuğu. Başka Sohbetler bugün saat on altıda Türkiye'nin referans kanalı Tele bir'de.
Genel izleyici için uygundur.